Ne oluyor be? Hayır, YouTube değil. P K X'e girelim. <clears throat> Herkes hoş geldi. Ay kedi. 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 Ay. Kedimi severken <laughs> oyunu bıraktım. Ay. Evet geldik. Oyuna geldik. Bu seviye bayağı yüksek. Yüksek yapalım şöyle. Şöyle. Herkes hoş geldi. Ay. Kimse gelmeyince konuşasım gelmiyor. Biraz bekleyeceğim. Burada Sky'ın zırhını beraber bedava almayı göstereceğim. Bunlar nasıl görev ya? Şunu da alalım. Yeter, bundan istemiyorum, çok var. Reklamımızı izleyelim. İzledikten sonra oyuna döneceğim. Ve Sky zırhını bedava almış olacağız. Tabii bir şey daha yapılıyordu sanki. Ne bilmiyorum da bir deneyeceğim. İnce semana saule bu semana. Hoş geldiniz bu arada. Tam Sky'ın zırhını giydik. Şimdi ne yapıyorduk? Bir kere iniyorduk, iniyorduk. Galiba böyle bir şeyler yapıyorduk. Oh. Allah'ım. E bunu nasıl yapıyorduk?
P K X'tem evet. Bir dakika. Oo, o gerçekten Sky zırhı almış. Çok iyi. Beren e, binek mi? Ben binek arıyorum çünkü. I couldn't touch the baby. You're so cool and you try to this baby. Çok iyi bu arada Sky'ın zırhı. Gerçekten çok iyi, hem de özel gücü çok iyi. Binek mi Beren, binek mi? Şöyle vereceğim petler belli zaten. Um, yani sen seç ama bilemedim şimdi. Bak sana bir tane binek köpek kiti vereceğim. Yanında e, ayıcık dışında ne istersen. Bir de binek dolpi verebilirim yanında. Çok iyisin sen de. Teşekkürler. Şu an yeni açtık ya yayını, yayını o yüzden kimse yok. Ee, istersen yanında alevli ejderha falan da verebilirim. Yani bayağı bir şeylerim var. Ee, seninki binek tilki kiti mi? Az hoş geldin. Köpek kiti verebilirim. Alevli ejderha verebilirim. Binek kıvamilerden verebilirim. Onun dışında, e, onun dışında Rainbow petlerinden verebilirim. Koca kötü kurt falan da var. Joker de var. Ee, binek Hello Kitty köpeği var. Binek Dolpy, binek ejderha Bilip, gün batımı tilkisi. Onlar var yani. Beren Y T beş yüz kırk bir. Ay. Uf.
Beren Y T beş yüz kırk bir. Aratıyorum. Çıktı. Kabul ettim. Ay, sonunda aldım. Aldırdım da yani şey, kuzenime aldırdım. <laughs> Burada şey söyleyemedim o videoda, yorumlar kısmında almazlar yazdım da kuzenime aldırdım. Hani babam almadı. <laughs> Yine Derya aldı. <laughs> Derya'nın tüm parasını. Bu arada bir mu- mucize yaşandı. Geçen günlerde Derya'yı Derya bir anda P K X'de oynayalım mı dedi. Normalde P K X'i hiç sevmez ve ben tek başıma oynarım ve ondan sürekli oynamasını isterdim. Hatta P K X kötülerdi böyle. Adopt Me'nin aynısı işte, hiçbir özelliği yok. Oyun iyi bile değil. Velet oynar falan diyordu. Geçen yani bana dedi, o sonra hesap falan oluşturdu. Ona bir sürü pet verdim. Böyle fluff mluff verdim ona. O da artık P K X'e giriyor. Ama kanal açacak mı bilmiyorum. Abla bakacağım mı yorumumudu? Ne? Yorumumu. Merhaba. Ben yeni geldim. Kaç pet var? Ee, <laughs> bilmiyorum ki. elli bir tane var. Selam, yeniyim. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Bu arada herkes çok istiyor. Selam, hoş geldin Yuri. Yuri fan yani. Kedullah fan. Bende bebek kiti var. Ee, bebek tilki kitiye bebek köpek kiti. Bir de yanında e, e, bir de yanında e, Trix verebilirim. You're a bye, you're a bye. Bye bye bye. Tuttura be, follow me, follow me. Dur online olayım. Evet, tamam, sorun yok zaten. Ben de Binek Plague ayıcık verecek. Valla bende var Binek Plague ama o yüzden yani yapamam. Tam düş. iki yüz ne ya? Mete ve Gürlü. Güldürü. Sana da selam.
Benim en sevdiğim renk e, kırmızı. Koyu kırmızı hatta. Sen bana ne fırlatıyorsun? Bulut kafalı. Bende de var onda. Tövbe estağfurullah. Karı bana bulut fırlatıyor. Fatma zarardasın. Sizce binek paylaşımcı binek tilki kiti verirler mi? Asla vermezler. Kırmızı seviyor, ben de mavi seviyorum. Abla tilkiyi verirsen binek nuru. Binek nuru bende var. Kusura bakma. Ya bu ki, Kina I, A ne ismini okuyamadığım kız beni niye bulutluyor? Git git peşimden git. Biz takas yerine mi girsek? Ya da partiye gidelim. Partide bence tilki kiti bulabiliriz. Yo, paylaşımcılık değerlendi. Ya değerli de çok daha az değerli. Bir an umut etmiştim. Etme. Ayıcıklar değerlendi diye o kadar değil. Leon Doğan Rezmir'i asla vermezler bu arada. Uf, fıtık olacağım. Ne oluyor lan? Ana, anam, anam, Luna, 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 Luna. Luna. İsteğimi kabul et, döverim. <laughs> Ya birlik ayıcı istiyor o da ya. Allah'ım yarabbim, bu millet niye böyle? Şu Özgüç T V fanlar ikisi yapıyor. Atıyorum da kabul etmez ki ya. Ya ederse de köpek kiti, köpek kiti istiyorlar, bir dakika. Köpek kiti bende var. Köpek kiti. Allah, <laughs> yanlışlıkla futbol topu armadillo çıkarttım. Şu partiyi biraz değerlendirelim ya. Bak direkt o kız attı zaten çıkarır çıkarmaz. Kutu kutu kurt bende var ki. Bende var. En zor şunlar bende var.
Bu sadık dostu zaten sahibim. Peki hiç ona vermezler asla. İstiyorlar diye çıkardık, bok bok şey veriyorlarmış. Bak Lunacığım, köpek daha tatlış. Bence sen buna onu bana ver. Allah'ım ya. Oo, binek Tobias ve gri kediler. He. Ben fakirim. Abi herkes tiki kiti istiyor. Şunu kim çalıyor bak. Kapıyı kıracağım şimdi ha. Ses çıkarma lan. Abi illa oyunun sesini kapattıracak ha. Daha çok bilet kazanmalıyım. Ya abi burada binek tilki kiti verecek birini bulamadım. Allah bir şey oldu kamerama. O yüzden bence başka bir parti bulalım. Seni kirmisler. Ha, İsimsiz biri. Binekle gelecek verecek. Ben dün P K X'de de on üç pet pot açacağım. Şimdi gireceğim hatta. Aa, ben de açacağım, doğru. Böyle kalmasın lütfen. Ya böyle kalmasın ya. Üf. Partinize başlayacağım sizin. Ben. Yok be, bence YouTuber Colin Morlin değildir. Yani bildiğime göre. Bilmiyorum valla. Ama tiki verirsen sana binekleri veremem. Nuru var bende. Hip hopçu tavşan da var. Hepsi var. Üzgünüm, veremem. Hadi bebek tiki olurum. Ya bir daha böyle kalırsa. Bak binek mumya kedi o kadar değerli değil bence.
O kıza girmeye çalışmayacağım. Hoş şükür gidebildik. Halise kazıklanırsın bu. <laughs> Şaka şaka. Şaka. Kesinlikle şaka. Oh! Bir taşta bir kuş. <laughs> Oha! Faiska'yı nereden bulacağım hayvan? Faiska istiyor. Bleed. Blood. Ne istiyorsun? YouTube siliyor. Ne alakalı? Binek huysuz ayıcık koydu. Köpek iti istersen bir tane koyarım. Minik blob. Ne alsan? Ee, binek tilki kiti alırsan <laughs> neden olmasın? Binek tilki kiti arıyorum. Aynı anda attık. Allah'ım ya. Doğru bak. Yanlışlıkla oldu. Ama bana hediye verir misin? Üzgünüm, veremem. Um, Sunshine attım. Merhaba, şimdi dur. Heh. Twister. Gotik girdim. Keep Power. Öbür telefonda benimki biliyorsun. Öbür telefon olmuyor bazen. Hello çıkıyor, Hello Kitty falan da ben arkadaşlar sana söz vereceğim. Ker Keropi'ye ne verirsin? İyi akşamlar dedi. Ne alaka? Sabah da. Ama doğru, o başka ülkeden olduğu için.
Hmm, tamamdır, kabul ederim. Bir dakika. <laughs> Prampia niye sürekli beni rahatsız ediyorsun? Çocuğu çıkaracağım ya. Üf. İsmin ne kız? Şöyle birkaç kişi çıkarayım. Hatta çoğu kişiyi çıkarayım. Ay ne kadar çok. Yoksa acil bak, ne oldu? Körep bir köpeğe binek mi? Göksu acil bak demişsin, ne oldu? Moderatör yapar mısın? Canlı yayından sonra yapabilirim ama şu anda yapamam, üzgünüm. <laughs> Niye büyük harflerle yazıyorsun? İstediğim play... Ha, abla bana hediye ver. Oldu. Ne yapıyorsunuz? İşte takılıyoruz. Binek tikik arıyoruz. Oto ister misin? <laughs> İsterim ama yok. Moderatör yapar mısın lütfen? Az sonra belki yapabilirim. Bu arkadaş olabilir miyiz? Neden olmasın? Tabii ki. Halise bana yalan söyleme bak. Yalan söylersen bu sefer seni bildiririm. Söyleyeyim. Ee, rahmetli iskelet. Hediye olarak alamam. <laughs> Ee, yani binek köpek kitiyle tilki kiti almaya çalışıyorum. O yüzden onu da veremem. Şu anda ne verebileceğimi bilmiyorum. Ejderha bilet veririm. Binek hepsi. Do binek dolpi verebilirim. Ee, Hello Kitty köpeği veririm. Normal köpek kit verebilirim. Alevli ejderha verebilirim. Binek kurabiyelerinin hepsini <laughs> verebilirim. Ee, Rainbow petleri var. Yani hediye olarak vereceksin bilmiyorum ama <laughs> bende yani yok. Ama bak doğru söylüyorsan gerçekten çok sevinirim. Bir dakika geleceğim.
Geldim arkadaşlar. <laughs> Bir kapı çaldı da. Kodun ne abla? altı yüz seksen dört selam. Halisi sağ ol. Trix'i gerçekten söylüyorsan ya bak gerçekten bak asla reddedemem şu an çünkü o yani bir de heyecanlıyım ama yani yalan söyle bak Gül süresine önem veriyorum. Şu anda yüz beşinci gündeyim ve üç tane üç elmas açtım, yani altı tane pet pool geldi. Yuh. on pet pool mu yani o kadar? Bu arada ben Trix'e çok inanmadım ama gerçekse gerçekten ne istersen yaparım. Ciddi anlamda. Altıma yani altıma bırakırım öyle bir şey olursa. Ah, arkadaşlar bir dakika ya. Yani durdurdum. <laughs> Tamam işte geldim. Ne verirsin neye? Abla istek atıyorum please, hediye vereceğim.
Nereden geliyor?
Kaplumbağadan geliyor değil. Sky zırhımı bedavaya aldım. O oluyor ya da sonra geçiyor diye biliyorum. Allah! Lan olduğun yerde ev oluştu. Plague.
Hayır.
Plague diyor bir dakika. İsmin ne? İsmim Y T Goksu iki. Aa, Plague istiyor. Ama dur. Dur. Bir dakika. Çekiliş peti olduğunu söylemem lazım.
No. No. Ben burada yat.
Um, çekiliş çekiliş peti o.
Kedi gider misin? Isırırım seni.
Abla keşfettesin <laughs> olabilir. Bana hediye versenize oldu.
Oğlum istemiyorsa bırak. Tamam meme. Aşkım benim. İstek atıyorum. İstek atmıyorsun. İstek atmıyor. Periwinkle var mı binek? Yok. Yayında moderatör yok. Nasıl engelleyeceğim?
Üf, keşke telefonumu getirseydim be.
Aha geldi. Kendine on sekiz sana. <laughs> Anasından yeni çıkmış beşinci, birinci sınıf çocuğu.
Ne zaman gidebiliriz eve?
Hiçbir zaman falan.
Niye?
Binek bilikacı yok. Binek köpek kiti var.
Hı. Tilki kiti bulabildin mi? Hı?
<laughs> Hayır bekle. Yok gitmedi.
Bizim zevk aldın ya. Onlar Allah.
Selam. Ee, arkadaşlar şimdilik bir işim var. Az sonra e, aha. Hayırsa bana yalan söyleme. Son videoma yorum yapanları son shorts videoma yorum yapanları moderatör yapacağım. Şimdi kapatacağım. Yayını kapatacağım şimdi arkadaşlar. Ee, bir işim çıktı o yüzden sonra tekrar açacağım. Ben zaten şimdi kapanacak yayın. Boş ver. Şimdi kapatıyorum.